Şimdi kodun en başına dönüyorum gençler. Burada bir define görüyorum. Define diyez var ve ben bu define ile 7 numaralı dijital pinin adına buzzer verdim. Yani burada bir isim değişikliği yaptım. Numara olarak 7 kullanmayacağım da ismine direkt olarak buzzer diyebileceğim. Void setup'ın içerisinde pin modlarımın türlerini tanımlıyorum. Yani benim bu pin modum input mu yoksa output mu olduğunu bu void setup'ın içerisinde tanımlamış oluyorum arkadaşlar. Ben ledler için ve buzzer için output'u kullanmam gerekiyor. Neden? Çünkü ledim dışarıya güç veriyor arkadaşlar. Işık yakarak dışarıya bir güç veriyor. Buzzer da ışık yakmıyor tamam ama dışarıya sonuçta bir ses veriyor. Yani bu ledler ve buzzer da arkadaşlar dışarıya bir çıkış söz konusu. Bundan dolayıdır ki bu led ve buzzer'ımı ben output olarak tanımlamam gerekiyor. Şimdi peki potansiyometreyi neden input olarak tanımladım? Potansiyometreyi input olarak tanımlamamın sebebi potansiyometre dışarıdan bir bilgi alıyor arkadaşlar. Yani ben koda diyorum ki istediğimi yapabilirim. İstersem 800'e alırım frekansı, istersem 650'de bırakırım. Yani bu benden bir bilgi alıyor. Yani ne yapmış oluyor? İçeriye bir bilgi giriyor arkadaşlar. O yüzden potansiyometrenin türünü input olarak tanımladım. Şimdi void setup'ın içerisindeki input ve output tanımlamaları bitti. Geldik gelelim void loop'un içerisine. Void loop'un içerisinde arkadaşlar asıl kodlarımın yazıldığı ve simülasyonum durana kadar bu kodlar aynı şekilde aynı döngü ile çalışmasını sağlayan kısım void loop kısmı. Peki ben burada şöyle simülasyonu durdurup koda bir geçeyim devreye. Ben burada ne dedim arkadaşlar? Potansiyometrem eğer ki 0 ile 200 arasındaysa birinci ledi yaksın. 200 ile 400 arasındaysa ikinci ledi yaksın. Tabi bunların durumuna göre de buzzer'dan farklı farklı nota sesleri çıkarsın. Yani koşul koydum arkadaşlar. Koşul dediğim için ise if dedim. Potansiyometre benim analog pinlerime bağlı olduğu için ve bu analog pinlerden bir değer okuduğu için, bak değer okuduğu için analog read komutunu kullanıyorum. Analog read A5. Neden A5? Çünkü potansiyometrem A5'e bağlı arkadaşlar.
Eğer ki bu 1 ile 200 arasında ise, yani burada kullandığım bir V var. 1 ve 200 arasında ise 2 numaralı dijital pini yak. Yani high. Yani birinci LED'e karşılık geliyor bu. Geri kalan bütün LED'lerimi söndür. Yani low. Ve buzzer'dan da ince do notasını çıkart. Nasıl çıkartacaktı? Tone komutuyla arkadaşlar. Tone yazarak içerisine buzzer, çünkü benim buzzer'ım 7 numaralı dijital pinde. Ben buraya 7 de diyebilirdim. Ama zaten yukarıda bir isim olarak tanımlamışım. Neden aşağıda kullanmayayım? Kullanıyorum. Buzzer dedim. 261 bu bunun frekansı arkadaşlar. Buzzer'ın bu ince do notasını çıkartması için kullanacağı frekans değeri 261. Bir sonraki koşula geçiyorum. If analog read, yani A5'teki okunan değer 200 ile 400 arasındaysa bu sefer 3 numaralı dijital pine karşılık gelen LED'i yak. Yani ikinci LED'imi yakacak arkadaşlar. Geri kalan low durumunda, yani sönecek ve buzzer'dan da 294 frekansı, yani R notası çalmış olacak. Aynı işlem 400 ve 600 için de geçerli. Bu sefer 3. LED'imi yakmış olacağım ve buzzer'dan mi notasını 329 frekansı ile çıkartmış olacağım. Sonraki işlem 600-800 arasındakiler, yani 4. LED'im arkadaşlar ve fa notası 349 frekansıyla çalıyor. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi 800 ile 1022 arasındayım. Burada da son ledimi yakacağım ve buzzer'dan sol sesini çıkartmış olacağım 392 frekansı ile. Benim bir diğer istediğim şey ise, yani bir diğer koşulum ise benim bu potansiyometremdeki değer 0 ve 1023 ise ne yapmasını istiyordum? Bütün ledlerimin sönmesini istiyordum. Yani her birinin low olmasını istiyorum ve buzzer'ın da susmasını istiyorum. Yani no tone komutuyla bunu sağlayabiliyordum arkadaşlar. Buradaki işlemler arasında yine şöyle bir hafif dursun diye delay, yani bekleme komutunu kullandık ve bu şekilde işlemimiz şöyle Bak, duyuyor musunuz? Aynı bir müzik kutusu gibi çalıyor arkadaşlar. Tabii.